Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games'in en son 7 mi 8. bölüm? 9. bölümüne hoş geldiniz. Ya 9 ya 8 bölümüne hoş geldiniz. Şimdi Hunger Games'e devam ediyoruz. Şimdi başlıyor. Yeni sürüme geçtim tabii ki. İyi aldık. Benim tipim de bu işte. Kaç. Devam edelim. Kaç haftadan beri yok. Bir aydan beri diyeyim. Kaç hafta değil. Şimdi yalan olur. Bir haftadan beri işte bir aydan beri video gelmiyordu. Özür dilerim herkesten. Sebebi antrenmanlar vardı, futbol. Kusurunuza bakmayın. Hepsini alak da kimse almaz. İyi set oldu. Sen Türksün diye seni öldürmeyeceğim. Gel Türk. Gel lan, öldürmeyeceğim. Set vereceğim. Aynen. Tövbe estağfurullah ya. Ben Allah. Devam et, devam et. Bekleme yapma. Alper'e sonra söyleyeceğim. Videoda oldu mu? O da buradan kendine selam. Alper mi neyse artık. Oyunda ismini böyle yapmış. Adı neyse, gerçek adı, selamlar olsun. Bak orada chest gördüm. Bana mı öyle geldi, ben mi chest gördüm? Gel gel.
Ben bunu... Ya gidin ya. Ben sizle mi uğraşacağım? Deathmatch almam lazım. 11 noktaya geçtim, yeniden de söyleyeyim. Lag var mı bilmiyorum daha. Allah da kimse almasın ya. O iyi oldu. Şimdi devam edelim. Videolara like niye gelmiyor bilmiyorum ondan. Balon oyunu çekmiştim de o balon oyunu haftada bir gün çekilecek. Bir de Happy Wheels çekilecek haftada bir. Başka yok işte. Böyle oyunlar çekeceğiz. Şunu al, şunu al, bunu al, bunu al. Tamam. Şimdi iyiyiz. Tek alt var. Tamam, başka bir şeysi yok zaten. Tamam. Şimdi bana yan bakan var mı? Göstersin kendini. O chestleri yenilendi. Vay şansla. Oo, şansa bak. Yes. Bir bak dedim chestler yenileniyor. Tam zamanında gelmiş. Yoksa chestleri başka birine gidecekti. Oo. Daha ne lag'ı gördünüz zaten. Evin içinde bir tane chest var. Şurada da chest var. Tamam. Onlar benim. Bakalım, yok burada. Çakmak falan bulursam çok güzel olacak. 3 dakika var deathmatch'a. Çok güzel. Ha. Şuraya baktım mı? Oo bak kaçırmışım. Tamam, her şey tam zaten. Bakayım. Demir set yok. Kafalık kalmış da. Neyse şöyle bir geçelim.
Laga. Allah Allah, ben orada kaldım sandım gerçek. İşime yarayacak bir şey yok. Bir gezelim ha. Bilgisayarda Euro Truck Simulator 2 çekmeyi düşünüyorum. Siz isterseniz. Çok güzel olurdu. Devam edelim şöyle. Laglar daha var Minecraft'ta. Yeni sürümü çıkartınca güzel oldu. Ya ama olmaz ki. Bir sürü chest açtım demeyeyim de. Az chest açtım. Ondan sonra gitti her şey. Her şey gitmedi de. Kafalık bulamıyorum tek. Hepsini açtım. Allah'a bak. İki tane chest gördüm. Bunlara yapmayın işte. Oo tamam. Başka bir şey yok burada. Yok, yemekleri al. Çok güzeliz. Yeni sürüme başlayınca o setiz tamam. Kimse önümüze çıkmasın. Ama diamond kılıcı olan biri önümüze çıkarsa işimiz biter. Onu da söyleyeyim. Allah başlıyor. Lan! Laga bak. Abo. Bunlar ne yapmış böyle? Diamond kılıcı var. Yemek yemek. Kapışın. Lan. Öldürmeyin. Öldüm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Öbür bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ama hoşça kalın demeden önce DA.